Alparslan ne yapıyorsun oğlum? Oyun mu oynuyorsun? Abla yok mu abla? Aferin oğlum, ne güzel yapıyor benim oğlum.
Baba.
Efendim oğlum? Evet oğlum.
Baba.
Ne oldu oğlum?
Da.
Ne getirdi? At mı getirdi? Hadi oyna oğlum atla.
E. D. D.
Oğlum. Kuleleri yap oğlum.
D.
Devir. Hadi atla devir kuleleri.
D. D. D.
Hadi devir oğlum atla.
D. D.
Oğlum. Hadi gel bunu devir bunu. Devir, devir, devir. Kuleleri devir.
D. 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 D.
Alparslan nereye gidiyorsun? Ada nerede? Abla nerede? Abla nerede? Aferin oğlum sana. Ne yapıyorsun oğlum?
Aba.
Hadi atla yap onu.
Aba. D. D.
Ha? Hadi at, ata bin ata. Ata bin.
N.
Hadi. Hadi tık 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 yap. Kaldır atını.
D. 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 D.
De. De.
Ne yapıyorsun Alparslan öyle?
De. De.
Bravo benim oğluma.
De ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Efendim baba baba baba.